Bir Skype bağlantısı da şimdi Taner Karaman'la yapacağız. Taner günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Ezgi günaydın. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi hemen Fenerbahçe ile başlayalım istersen. Sarı lacivertliler iki maçta toplam 9 golle çok rahat bir şekilde ilk eleme turunu geçmeyi başardı. Nasıl bir takım gördün, nasıl bir maç gördün? Dünkü mücadeleyi şöyle bir genel değerlendirerek başlayalım istersen.
Aslında beklediğimiz bir sonuçtu sevgili Ezgi. Çünkü hatırlayacaksındır. Zimbru Teknik Direktörü bile bu takım bizim evimizde de bize 5 gol atar dercesine bir havlu atmıştı. Çünkü gerçekten de arada devasa bir kalite farkı var. Oyuncu grubuna baktığımız zaman da açıkçası şık goller. İsmail Yüksek'in özellikle golü gerçekten harikaydı. Performanslara baktığımız zaman İrfan Can keza yine belli bir seviye. Yani oyuncuların performanslarını ortaya koyabildiği bir karşılaşmaydı. Ama karşı tarafın çok fazla direnç gösterememiş olması da bazı şeyleri analiz etmemizin önüne geçiyor ne yazık ki. Ama Fenerbahçe iki karşılaşmada da bize şunu gösterdi. Takım içinde oyuncular arasındaki uyumun mümkün olduğunca şu seviyede, yani bu kadar dağılmış bir yeniden kurulan bir takımda gerçekten de bunu beklemek çok kolay olmuyor ama Fenerbahçe bu uyumu büyük oranda sergilemiş gibi gözüktü benim gözümde Zimbru karşılaşmasında. Ama dünkü karşılaşmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi ülke puanıydı. Çünkü geçtiğimiz hafta 2 galibiyet 2 beraberlikle Avrupa arenasından ayrılmıştık. Şimdi Fenerbahçe'nin galibiyetiyle birlikte Sırbistan'ı geride bırakıp 12. sıradayız. İsviçre'yi yakalama konusunda, yani 11. sıraya yükselme konusunda da umutlarımız epey bir yükseldi ve şimdi Galatasaray Zalgiris Vilnius karşısında istediği sonucu alırsa iyiden iyiye İsviçre'nin ensesinde olacağız ve daha yeni başlıyor mücadele ama ilk 10 içerisinde olmamız Şampiyonlar Ligi gruplarına doğrudan gitme açısından çok önemli. O yüzden de bu maçlar rakip kim olursa olsun bizler için çok önemli. Yani rakip zayıf ya da güçlü, her zaman as ve ideal oyunumuzu oynamamız gerekiyor. Fenerbahçe'de şu anlamda Fenerbahçe'yi tebrik etmek lazım. 5-0'ın rövanşı diye birçok oyuncunun kenarda olduğu, birçok oyuncunun oynamadığı ya da sahada olsa bile performans vermekten çekindiği, zaten turu geçtik psikolojisiyle hareket ettiği bir oyun olabilirdi. Ama Fenerbahçe bunu yapmadı ve maç sonu İsmail Kartal'ın da hatta Batshuayi'nin bile açıklamalarında ülke puanına katkı vardı. Bu anlamda Fenerbahçe'nin bu duruşu takdire şayan.
Özellikle Fenerbahçe'de İsmail Kartal dokunuşu diye bir şey var Taner. Daha önceki dönemlerde de görmüştük ve yine gördük ve göreceğiz gibi de duruyor. Özellikle Mert Hakan geçen sezonun en çok eleştirilen isimlerinden biriydi. İsmail Kartal takımlarında yine farkını gösterdi. Hatta İsmail Kartal'ın kendisine ne kadar iyi geldiğinden de bahsetti. Yani sadece yeni transferlerin yaptığı katkı değil, aslında yerli oyuncuları da bir kendine getirmiş gibi görünüyor İsmail Kartal. Ne dersin?
İsmail Hoca bir önceki döneminde de Mert Hakan'ı en çok oynatan teknik direktördü sevgili Ezgi. Yani Mert Hakan'dan inanılmaz güzel performans alan, ona çok güvenen, sahaya süren ve ona roller veren. Bazen sahaya oyuncuyu sürersin ama rol vermezsin. O bir geçiş oyununun bir faktörü gibi olur. Yani nasıl söyleyeyim, sadece ona çok basic, temel bazı isteklerim vardır. Ama burada özellikle Mert Hakan'dan İsmail Kartal'ın çok fazla şey istiyor olduğunu görüyoruz zaten oyun içerisinde. Ve Mert Hakan da İsmail Kartal'ı tanıyan bir, aslına bakarsan bir oyuncu. Bunun da etkisiyle beraber biraz bu bazen riskleri alıyor, bazen hocanın da belki istemediği fazladan özgüvenle çalışmalar, işler yapıyor saha içerisinde ve bunda başarılı oluyor. Ben senin söylediğine katılıyorum. İsmail Kartal'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi elinde olan oyunculardan performans almasını bilen bir teknik direktör. Bu sadece yerli olarak da sınırlamamak lazım. Yabancılar için de aynı şey geçerli. Yabancı oyuncular için de bu geçerli. Ve istediğini bir şekilde İsmail Kartal almayı başarıyor. Ve şu ana kadar gözüken tablo, işte İrfan Can'ı, Mert Hakan'ı, yani böyle bir tablo içinde baktığımız zaman Fenerbahçe artı 3 kuralında çok da dert çekmez gibi gözüküyor sevgili Ezgi.
Belki bir parantez Batshuayi'yi açabiliriz. Özellikle ilk maçın ardından biraz küskün, mutsuz, hatta gitmek isteyen bir görüntü sergilemişti Batshuayi ama burada iki golüyle yine İsmail Kartal tarafından kazanılmış bir oyuncu profili çizdi. Rotasyonda yine önemli bir parça olacak gibi görünüyor. Ne dersin?
Yani Batshuayi ile alakalı satılacak mı iddiaları vardı biliyorsun. Teklifler de var denildi. Sonrasında hakikaten de bu teklifin olduğu öğrenildi aslına bakarsan. Ama sonrasında şunu gözetmemiz gerekiyor. Fenerbahçe'nin hücum hattında olan Edin Dzeko'nun yaşı 37-38. O yüzden Fenerbahçe'nin Batshuayi gibi oyunculara yer yer ihtiyacı olacak ve bu kulvar şimdi belki konferans ligindesiniz ama Fenerbahçe'nin bu kadrosu konferans liginde finale çıksa kimse herhalde şaşırmayacaktır. Çok böyle bu kupada bir anda kupayı kazanabilecek bir kadro kalitesine sahip Fenerbahçe. Ve bu yüzden de bu şu anlama geliyor. Fenerbahçe 55-60 maçlık bir tablonun içerisinde olacak. Yani maç tablosunun içerisinde olacak. Sezonun sonu geldiğinde muhtemelen o tabelada 60 maç yazacak. Sezon içerisinde oynanan. O yüzden Batshuayi gibi oyunculara ihtiyacınız var. Kulübe derinliğine ihtiyacınız var. Ve hücum hattında oynanan oyuncunuz Edin Dzeko her ne kadar çok sakatlanan bir oyuncu olmasa bile Türkiye Ligi çok temaslı, çok faal yapılan, teknik adamların kaos futbolunun çoğunlukla bazılarının benimsediği, oyuncuların kaybettiği ikili mücadeleleri sonrasında faul yaparak oyuncular rakibini durdurmaya çalıştığı bir lig durumuna geldiği için Türkiye Süper Ligi O yüzden de ne yazık ki hiç kariyerinde sakatlık yaşamayan oyuncular bu ligde sakatlıklar yaşıyorlar. Bunu çok kez de gördük. O yüzden Fenerbahçe Edin Dzeko'yu biraz süspanse etmesi lazım. Evet, elinde Ümit Nair gibi oyuncular var. Başka isimler de var. Serdar Dursun vesaire ama Batshuayi oyunun sadece ceza sahası içinde yok sevgili Ezgi. Oyunun orta sahasına kadar gelen, rakibi yıpratan, ikili mücadelelere giren, hatta dribbling yapan ve gerçekten de o mücadelesi içerisinde rakibi yoran bir oyuncu. Ve çok doğru yerlere koşan ve o koşuları birlikte rakibi eksilten bir isim olduğu için gol sayısıyla, asist sayısıyla Batshuayi'yi de çok değerlendirmemek lazım. Bu yüzden hatta şunu söyleyeyim, Beşiktaş'ın Batshuayi ile yolları ayırdığı dönemi hatırlayalım. Batshuayi çok fazla pozisyon kaçırıyor diye yollar ayrıldı Batshuayi ile. Şunu çok net söyleyeyim, Batshuayi geçtiğimiz sezon Beşiktaş kadrosunda olsaydı Beşiktaş şampiyon olurdu sevgili Ezgi. Çünkü Batshuayi'nin oyundaki etkisi rakibi bozan bir etki. Rakibi bozduğu kadar da siz her ne kadar skorda Batshuayi'yi göremeseniz bile Batshuayi attığınız birçok golün içerisinde parmağı olan bir oyuncu. Yani asistin öncesi paslarda, o doğru oyunu kurmakta, doğru yere koşarak rakibi eksiltmekte, bunların büyük bir bölümü istatistik tablosunda yazmadığı için Batshuayi ile yollar Beşiktaş'ta ayrıldı. Fenerbahçe bu yolu ayırmayacaktır Batshuayi ile bu sezonda ve Batshuayi bu anlamda çok önemli bir kazanım olur Fenerbahçe'ye. Çünkü dediğim gibi birçok oyuncuyu süspanse edebilir. Birçok oyuncunun eksikliğinde sahaya girebilir. Bu sadece Edin Dzeko değil, orta sahada da yine Batshuayi'yi kullanma şansınız var.
Şimdi bir taraftan transfer çalışmaları da devam ediyor Fenerbahçe'de ve mevcut tabloda ihtiyaç sana göre ne var şu an?
Belki de hani yerli kalitesi az önce bahsettim. Artı 3'te çok dertli olmaz gibi gözüküyor Fenerbahçe dedim ama tabii ki de burada bir Cengiz Ünder opsiyonu devreye girse, Cengiz Ünder transferi gerçekleşse sanırım birçok kişi neden demeyecektir. Ki zaten bugün de çıkan yurt dışı kaynaklı haberlere baktığımız zaman Fenerbahçe'nin Cengiz defterini kapatmadığını görüyoruz. Cengiz'le alakalı Marsilya'nın bir 15 milyon euro ile alakalı bir diretmesi vardı. Bunu aşağıya çekmiyor, çalışıyor Fenerbahçe. Ama Cengiz Ünder artı 3 kuralında çok önemli bir yerlidir. Fenerbahçe'nin belki de bu saatten sonra transferi yönetirken yapması gereken şey o 3 yerli kuralına uygun takımın kalitesini aşağıya çekmeyecek belki bir belki iki yerli oyuncuyu kadrosuna katmak olması lazım ama tabii bir de Livakovic gerçeği var. Her ne kadar Mert Müldür'ün gelmesiyle birlikte Livakovic gelirse eğer artı 3'te en azından kaleyi yabancı yaptık ama savunmada bir yerli daha oyuna dahil oldu diyebiliyor Fenerbahçe. Ama tabii ki de Livakovic olmazsa Mert Müldür, kalede Altay ya da İrfan, ikiyi zaten tamamlıyorsunuz. O sizin için bir ferahlık olacak.
Peki Taner Karaman, çok teşekkürler yorumların için. Güzel bir gün diliyorum sana.
Ben de güzel bir gün diliyorum. Çok teşekkür ederim sevgili Ezgi.